Test yapacağız. Bakalım ChatGPT ile test demeyelim ama bir konuşalım bakalım. ChatGPT nerelere, neye kadirmiş? ChatGPT'ye ne soralım? Are you ready? Dediğim şu. İngilizceden Türkçe'ye çeviri becerinin ne kadar iyi olduğunu anlamak için anlamayı istiyorum. Test etmek istiyorum. Bu amaçla bazı belirli karmaşık cümleleri çevirmeni isteyeceğim. Hazır mısın? Böyle yazdım. Ve bana diyor ki <laughs> evet hazırım Türkçe çevirmek için. Lütfen istediğin karışık karışık cümleleri sun. Düzgün çeviri için elimden geleni yapacağım falan filan. Peki o zaman sense let's go here. Felsefe için tez kapsamında yazdığım birkaç şey. Buradan bakalım bir şeyler karışık, yeterince karışık, karmaşık bir şey bulabilirsem sevinerek onu yapacağım ama şunu deneyelim. Çok aşırı karışık değil ama. Oha mı demem lazım. Bu bir dakika. Vallahi good job bro. İyi iş, vallahi iyi iş. Bakalım şimdi yeni şeyler deneyeceğiz. Daha karmaşık bir şeyler bulmam lazım. Nereden bulacağım? Çok aşırı yine karmaşık değil ama bir deneyelim bakalım. Muhtemelen bunu da çevirecek. Helal olsun be. İyi çıkardınız. Salak seni, salak! İyi çıkardın sana diyorum. Aptal, onu çevir demiyorum.
Şimdi <laughs> işte bu. This is what makes it possible for us to communicate. Şey işte bu. Çünkü kullandığımız dilde anlaşmak zorundayız. Ve bu dilde anlaşma. And disagreement in language. Ve bu dilde anlaşma kelimelerin ait olduğu günlük dil oyunlarında anlaşmamız anlamına gelir.
I am impressed. Etkileyici. Etkileyici. Güzel. Güzel. Let's try this one. Hadi şunu deneyelim. <clears throat> Herhalde cortladı <laughs> gibi görünüyor. Bu şekilde bildiğimiz şeyi dolaylı olarak açıklamanın mümkün olduğunu söyleme eğilimi olacak. Yani orada bir hata yaptı ama onu noktalamayla. Let's try. Bu arada şöyle deme eğilimi olacaktır. Güzel. Bildiğimiz şeyi bu şekilde dolaylı olarak açıklamanın mümkün olduğunu söylesek de bu yine de zorunlu olarak kesin olmayan ve dolaylıdır. Mümkün olsa da desene ya. Bildiğimiz şeyi bu şekilde dolaylı olarak açıklamak mümkün olsa da not fully, fully, fully satisfactory, but good. Let us find some other, even harder. Let's go with this. Let this be the last one. Anything beyond or beneath that. Something hidden or something one purportedly knows but cannot explain or describe. Bunun ötesinde veya altında olan her şey. Gizli bir şey veya iddia edilen ama açıklanamayan veya tarif edilemeyen bir şey. İddia edilen, gizli bir şey veya iddia edilen değil, bilindiği iddia edilen. Orada bilindiği dememiz lazım. Bilindiği iddia edilen ama açıklanamayan veya tarif edilemeyen, cannot tell others, başkalarına anlatılamayan bir şey. Her şey ve bir şey kullanımında bir ufak bir uyuşmazlık var. Bunun ötesinde ve altında olan bir şey, herhangi bir şey demesi lazım. Sonrasında bir şey kullandığı için. Burada bir ufak bir revizyon ihtiyacı olur. Tam düzgün çeviri için.
That is nonsense, en azından söylemek gerekirse. Şimdiye kadar kimse bize bunun ne olduğunu söylemedi. Henüz bilmiyoruz. Burada kesinlik bile. That is nonsensical, at least to say the least. Söylemek gerek. So far no, no, no. Hadi tamam. Başkalarına anlatamam bir şey. En azından söylemek gerekirse. That is nonsensical nerede? Regenerate response. Ve altında olan her şey gizli bir şeye de edilen bir şey ama açıklanamayan ve anlatamayan, anlatılamayan bir şey. Başkalarına söyleyemeyen. En azından en hafif tabirle saçma. Güzel. Şimdiye kadar kimse bize bunun ne olduğunu söylemedi. Henüz bilmiyoruz. Burada bile kesinlik talep etmiyoruz. Değil abicim. We don't even demand. Kesinlik bile talep etmiyoruz. Kesinlik talep ediyor bile değiliz. Bir örnek ve buna benzer bir şey bile yeterli olacaktır. Ancak bu bile eksik. Good. I mean, let's go with that. Bir de tam tersini deneyelim. Tam tersi. Türkçeden İngilizceye çevireceksin. Sonraki cümleyi. Sana karışık cümleler verip onları çevirmeni isteyerek neye ulaşmak istediğime dair bazı fikirlerim olsa da <laughs> kişinin kendi ruhunun gerçekliğini bilebilmesinin kolayca veya kendiliğinden olabilecek bir şey olmadığını bildiğim için sana karışık cümleler verip onları çevirmeni isteyerek neye ulaşmak istediğime dair bazı fikirlerim olsa da kişinin kendi ruhunun gerçekliğini bilebilmesinin kolayca veya kendinden olabilecek bir şey olmadığını bildiğim için temkinli olmam gerektiğini hissediyorum. Abartmayalım. Hadi bakalım. <laughs> Now the opposite. You will translate the following sentence from Turkish to English. Although I have some ideas about what I want to achieve by giving you complex sentences and asking you to translate them. Wow. I feel that I need to be cautious because I know that it is not something that can be easily or spontaneously, kendiliğinden spontaneously, easily or spontaneously known for a person to know. It is not something that can be easily or spontaneously known for a person to know the reality of their own soul. Burada bir patlak var. Bu yanlış çeviri çünkü bir kişinin kendi ruhunun gerçekliğini bilmesinin Kolayca bilinebilir olmadığını biliyorum demiş ama ben onu demedim. Bilmesinin, olsa kişinin kendi ruhunun gerçekliğini bilmesinin kolayca ve kendiliğinden olabilecek bir şey olmadığını bildiğim için. Bunun doğru çevirisi ne? İngilizce bunun doğru çevirisi şu. I feel that I need to be cautious because, because'dan sonrasının doğru çevirisini yapıyorum. <laughs> İnşallah doğruya çevireceğim. Because I know it is not, because I know that it is not something, it's not something easy and spontaneous, let's say, easy or spontaneous for a person to know the truth of the, yeah. Slight mistake, but whatever. Ama etkileyici. That's impressive, bro.